17 Ağustos 1999 depreminin 25. Yıl dönümü münasebetiyle TMMOB Konya İl Koordinasyon Kurulu bünyesinde bulunan meslek odalarımızla birlikte düzenlediğimiz Sesimizi Duyan Var Mı? Panelimize hoş geldinizler. Sizleri saygıyla selamlarım.
Konuşulmadığını veya yeterli düzeyde analiz edilmediğini düşündüğüm bazı noktaları vurgulamak istiyorum.
Durmadan depremlerle sınanıyoruz. Aslında depremlerle sınanmak demeyelim ona da depremin acı sonuçlarıyla sınanıyoruz diyelim. Bu da bizim ders almamamızdan kaynaklanıyor diye bir teorim var benim.
Bilenler bilir, milattan önce 80-70 yıllarıyla 15 yılları arasında Vitruvius adında bir mimar yaşamış. Bizim başucu temel kitaplarımızdan birini yazmıştır bu Romalı şair, mimar, yazar.
Depremden sonra en çok ihtiyacımız olan şey enerji, iletişim ve siz enerjisiz kaldığınızı düşünün.